Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Largopen 1000 mg tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Largopen, bakteri denilen mikroorganizmaların oluşturduğu hastalıklarda kullanılan bir antibiyotiktir. Amoksisilin, bakterilerin hücre duvarlarını bozarak yok olmalarına neden olur. Largopen tablet 1000 mg amoksisiline eşdeğer 1176,47 mg amoksisilin trihidrat içerir ve oblong tablet görünümündedir. Her kutuda 16 tablet bulunur. Largopen duyarlı bakterilerin neden olduğu şu çeşitli enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Bademcik iltihabı, kafa kemiklerindeki boşluklarda gelişen iltihap, orta kulak iltihabı, boğaz enfeksiyonu gibi üst solunum yolları enfeksiyonlarında, bronşit, zatürre gibi alt solunum yolları ve akciğer enfeksiyonlarında, idrar kesesi, böbrek veya idrar yolu enfeksiyonlarında, lohusalık humması, düşük sonrası gelişen enfeksiyonlar, bel soğukluğu, yumurtalık kanalları, prostat iltihabı ve karın içi organlarında gelişen enfeksiyonlarda, çıban, apse, yılancık, sivilceler gibi cilt enfeksiyonlarında, mide ve 12 parmak bağırsağı ülserlerinin tekrarının önlenmesi amacıyla bu hastalığa etkili bir veya iki ilaç ile birlikte bakterilerin neden olduğu kalp içi zarı enfeksiyonlarında, karın zarı iltihabı, tifo ve tifo benzeri ateşler ve diş apselerinde de kullanılabilir. Largopen tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Largopen'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer amoksisiline veya Largopen'in içindeki yardımcı maddelerden herhangi birine karşı veya herhangi bir penisilin türevine karşı alerjiniz olduğu söylenmişse Largopen'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer sefalosporinlere karşı alerjiniz varsa penisilinlere karşı da alerji gelişebilir. Largopen tedavi sırasında hafiften şiddetliye değişebilen ishal gelişimi olabilir. Largopen'e dirençli mikroorganizmalar ile enfeksiyon gelişirse, antibiyotik ile tedaviniz uzun süredir devam ediyorsa, idrar çıkışınızda azalma veya kum dökme gibi bir durumunuz varsa, frengi yani bel soğukluğu hastalığınız varsa veya olduğundan şüphe ediliyorsa, böbrek yetmezliğiniz varsa, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Largopen'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Largopen aç veya tok karnına alınabilir. Largopen tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Largopen'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Deride kaşıntı, döküntü, yüzde, dudaklarda, dilde veya vücutta şişme ya da nefes almada güçlük, deri altı yüzeyde döküntü veya toplu iğne başı gibi düz, yuvarlak noktalanmalar veya deride çürük gelişimi, Largopen aldıktan 7 ile 10 gün sonra serum hastalığına benzer reaksiyon denilen gecikmiş bir alerjik reaksiyon gelişebilir. Döküntüler, ateş, eklem ağrıları ve özellikle koltuk altı bölgedeki lenf düğümlerinin şişmesi gibi bulgular verilebilir. Özellikle avuç içlerinde veya ayak tabanlarında kaşıntılı, kırmızımsı mor lekeler, deride kabartık kurdeşen benzeri şişkin bölgeler, ağız, göz veya özel bölgede hassasiyet, ateş ve yorgunluk belirtileri olabilir.
Cildinizde veya göz çevrenizde içi solu dolu veya kanlı sıvı dolu kabarcıklar gelişebilir. Kan testlerinizde al yuvarlar, ak yuvarlar veya pıhtılaşma hücrelerinizden anormal azalmalar veya kan hücrelerinin parçalanması veya mukozalarda kanamalar veya derinizin altında toplu iğne başı gibi noktasal morarmalar gibi bulgulara rastlanırsa veya boğaz ağrısı, ateş gibi enfeksiyon bulguları gelişirse, uzun süren şiddetli veya kanlı, balgamlı ishaliniz olursa, ciddi karaciğer fonksiyon bozukluğunu işaret eden bazı kan testlerinizde bozulma, sarılık gibi bulgularınız varsa, ishal, hafif döküntüler, bulantı, kusma, ağızda veya genital bölgede mantar hastalıkları, sinirlilik, kaygı, davranış değişiklikleri, aşırı hareketlilik, nöbet geçirilmesi, baş dönmesi, uykusuzluk, ağızda veya dilde yaralar, dilde siyah tüylenme, dişlerde renklenme, idrarda kristal görülmesi, grip benzeri belirtiler. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Largopen tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz alacağınız doz miktarını ve largopen ile yapılacak tedavi süresini belirleyecektir. Doktorunuz başka bir şekilde önermediyse genellikle hafif ve orta şiddetli enfeksiyonlarda günde 2 kez 500 mg ya da 3 kez 250 mg largopen alınması ve şiddetli enfeksiyonlarda ya da alt solunum yolu enfeksiyonlarının tümünde günde 2 kez 1 gram veya günde 3 kez 500 mg largopen almanız gerekir. Bel soğukluğu enfeksiyonlarında 3 gram tek doz alınması önerilir. Mide ülserlerinde günde 4 kez 500 mg, 12 parmak bağırsağı ülserlerinde günde 2 kez 1000 mg diğer ilaçlar ile birlikte kullanılır. Riskli hastalarda kalp içi zarı enfeksiyonlarının önlenmesi için diş çekimi gibi işlemlerden 1 saat önce 3 gram, 6 saat sonra 1,5 gram alınır. Tedaviye kendinizi iyi hissetseniz bile doktorunuzun size söylediği süre boyunca devam ediniz. Bulgularınız geçtikten sonra en az 2 gün daha ilaca devam etmeniz önemlidir. Uygulama yolu ve metodu ise largopen ağız yoluyla alınır. Tabletleri bir bardak suyla çiğnemeden yutunuz. Tabletleri düzenli aralıklarla ve günün aynı saatlerinde almaya özen gösteriniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı vücut ağırlığı 40 gram üzerinde olan çocuklarda erişkin dozları kullanılır. Doktorunuz enfeksiyonun tipine, şiddetine ve çocuğunuzun vücut ağırlığına göre alınması gereken dozu hesaplayacaktır. Yeni doğan ve 3 aylıktan küçük çocuklarda uygulanacak en yüksek doz vücut ağırlığının kilogramın başına 30 mg günlük dozu geçmemelidir. Yaşlılarda kullanımı genç hastalar için önerilen dozun aynısı önerilir. Largopen'in saklanması. Largopen'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında ve kuru bir yerde saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.